Şimdi planlı gidelim.
Beni takip ediyoruz. Hiç fikir üretmiyoruz. Ve bir şeyleri
Tamam. Ne? Buradan mı çıkacağız? Buradan mı çıkacağız?
Bence şuradan çıkalım ama geceyi bekleyelim.
Buradan mı? Bak.
Bunun gölgesinde.
Evet, bence de. Koymuşum sana. Bir daha senin dediğin yerleri dinlemeyeceğim. Senin izciliğine güvenmeyeceğim. Güven bana, güven bana, güven bana diyorsun. Saçma sapan yerlere sokuyorsun bizi. Ondan sonra ölüyoruz. Ben ölmek istemiyordum. Başta oradan gidiyor olsaydık çok daha açık yerler vardı. Akşamları dışarıda o paldır küldür oralardan gitmemiz gerekiyordu. Bir daha seni dinlemeyeceğim. Hazırım. Böyle selamlarken. Aa! <laughs> Ya bok gibi gittim.
Oğlum. Evet, nereye gittin öyle? Git bakayım.
Hazırım.
Lan düştü.
Aa! Tuttum bile, bu çok başarılı bir atlayıştı.
Evet. Abi bayağı iyisin.
Hazırım.
Kendine çok dikkat et. Son bir şey söyle.
Hazırım. Na na na. Na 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 na. Na na na.
Öleceğim.
Geliyorum.
Son kez gün doğumunu izleyeceğim.
Neredesin? Ya sus ya. Yukarıda ne savaşlar veriyorum. Bir dağa tırmanamadan. Neredesin?
Buradayım. Diken var yanımda bir tane.
Şu alttasın galiba.
Aa! Sevgili.
Kes sesini, ben neler çektim.
Ne oldu?
<laughs> Yukarıda biri var.
Nasıl biri var?
5 saattir seni bekliyorum, beni kovalıyor.
Nasıl biri var?
<laughs> Tut şunu. İğrenç, uzun bacaklı. Tutsana.
<laughs>
Gel.
Benim koşmaya bile staminam yok. Ben ne yapacağım? Yaratık mı? Ne o?
Bilmiyorum.
Böyle upuzun bir şey.
Geldik abi.
Devam et şuradan.
Kamp alanında safe oluruz, gel.
Geldik. Kamp alanında zaten.
Kamp mı yapıyor?
Evet.
<laughs> O ne öyle? <laughs>
Ne oldu? Ben nelerle karşılaş diye. Ondan sonra tıkır tıkır sesler gelmeye başladı. Şu an mesela ekranımız şey olmuyor, yakınımızda değil.
Tamam okey.
Arkandaydı.
Tamam okey, sakin.
Gitmiş.
İnandım. Ne amına koyayım?
Gitmiş.
Ne gitmiş?
Gitmiş işte. <laughs>
Ne?
Orada. Orada.
Bir şey yok.
Orada gel işte.
Lan tamam, arayıp bulma o zaman amına koyayım. Gel gidelim.
Oradaydı, gitti. Gitti.
Abi sen delüzyon görüyor olabilir misin?
Gördüm. Yine gördüm. Hayır, <laughs> hayır.
Ben anlamıyorum ne olduğunu. Neredesin? Ben staminamı falan tamamladım. Buranı devam edeceğiz. Bakalım ne olacak. Sen o ellerini arkada kavuşturmana...
Çok garip görünüyor bu sefer.
Evet, bu ne böyle oğlum?
Burası da karlı. Burası böyle değildi ki hiç.
Anlamadım ben sen.
Kumluydu. Ya çok korkunçtu.
Çıkarken bir şey mi oldu?
Ya diyor anlat.
Çıkarken akıl sağlığını falan mı kaybettin? Delüzyon mu gördün o yüzden?
Hayır, hiçbir şey olmadı. Oradaydı. Yaklaştım, bir yerden tıkırtılar gelmeye başladı. Ekranım böyle cızırtılandı. Başarım aldım bilmem nelerle karşılaş diye. Sonra böyle upuzun bacaklı değişik bir şeyler geldi. Bana doğru tırmana tırmana koşuyor. Tırmana tırmana koşuyor. Ondan sonra kaçtım sürekli. Dar çizim sürekli. O kadar uzun sürdü ki gelmen. Bakıyorum kamp ateşine dönüyorum, onu dodge'layıp 300 metre görünüyorsun falan. Ondan sonra en son işte baktım gelmiyorsun. İndim aşağı. Kurtardım seni de. Ben çok korktum. Sen de beni almaya gelmedin.
Gelemedim ben.
Bütün diyarlar diyar çığlık çığlığa attım. Sen de orada ne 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 diye mantar topladın.
Mantar toplamadım. Ben kaç defa aşağı düştüm, haberin var mı? Benim canımın yarısı yoktu resmen. Yarısı candan gidiyordu benim. Yaklaşma. O psikopat gülümseyen suratınla bana bakma.
Tut. Gel. Neredesin? Beni takip et.
Dur.
Ama yapma şunu işte. Benim canım çok az.
Tamam, ben güvendeyim. Sen devam eder misin oyununa? Deliğe girdi. Çok komik oldu. Ben burada güvendeyim. Sonsuza kadar burada yaşayacağım. Önce sen atlamalısın.
Platform yanıyor gittikçe.
Önce sen atlamalısın.
Şuraya doğru atlayacağım.
Evet.
Bir dakika, bir şey geliyor.
Düşersem hakkını helal et.
Hayır. Etmem.
Etme.
<laughs> Nereye gideceğiz böyle? Neden dağın göt deliğine giriyoruz?
<laughs> İşte ben mesela şuraya bir tane kanca atarım.
Nasıl çıkacağız buradan?
Kanca diyorum. Ya şey işte. Harbiden ropu atarım. Sonra karşıya zıplayıp tutunmaya çalışırım.
Harpun. Şuraya değil mi? Evet. Ne yapalım? <laughs> Alacağım. Güzel bir at. Wow, niye oraya attın? Biraz daha altımızda olduğu bir yere.
Daha ne kadar uzansın?
Ne kadar uzunmuş bu ya.
Evet, çok iyi attım abi. Çok iyi attım abi.
Evet.
Aferin lan sana.
Enerji verdi mi?
Evet. Gel benimle. Burası durulabiliyor bu arada. Bitti ya. Aynen. Bitti. Orada yaptığımız gaming kurtardı muhtemelen biz bu arada.
Evet. Çok iyiydi ya. Halatı falan. Halat hayatımızı kurtardı. Her şey hayatımızı kurtardı.
Fişek getirdik değil mi bu arada?
Fişek mi? Yo.
Nasıl?
Getirmedik.
Oğlum zirveye ulaştık.
Vardır yukarıda.
Kim yukarıya niye fişek koysun amına koyayım? Fişek getirmedik mi?
Getirmedik. Ne zaman yanımıza fişek aldık? Getirmedik.
<laughs> Tipimlere bak.
Sen çok endişelisin.
Ben çok endişeliyim. Çok güzeldi. Bayağı iyiydi.
Evet.
Çok güzeldi.